Evet, Suratü Tin, Tin suresi Mekkiyetün, Mekke'de nazil olmuştur. Ve hiye, bu Tin suresi semani ayatin, 8 ayettir. Eûzu billahi mineşşeytanirracim.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Vav harfiyle başladığı için dudak ne olacak? Önde. Ve tini ve zeytun.
Ve tini ve zeytun.
Evet. Ve turi sinin.
Ve turi sinin.
Bu ayette dı mahracını ve duri gibi çıkartmayacağız. Kalın bir harf. Ve hâzel beledil emin.
Ve hâzel beledil emin.
Lekad halaknal insâne fî ahseni takvim.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Evet, bazı arkadaşlarınız ayak uyduramadı, yapamadı, beceremedi. Fi elif, fi harfi 4 elif miktarı uzuyor. Orada kocaman metni munfasıl tecvidi var. Yine kalkaleli bir harfimiz var. Thumma radednahu esfele safilin.
Thumma radednahu esfele safilin.
İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat.
İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat.
Ve amilu's-sâlihâti felehum ecrun gayru memnun.
وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Evet, burada izharlara çok dikkat ediyoruz. Felehum ecrunda dudak talimi olarak dudaklar geride değil, tam ters istikamet önde olacak. Felehum ec şeklinde felehum ec olmaz. Bu önemli, buna dikkat ediyoruz. Cemi mimlerinden sonra Arapça kaidesine göre cemi mimlerinden sonra gelen elifte hemzede dudaklar geri çekilmez. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ.
فما يكذبك بعد بالدين.
أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ.
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Evet, genelde Allah lafzını kalın mı okuyacaktım, ince mi okuyacağım diye şaşırıyoruz. Eleysellahu, sellahu gibi yapmaya çalışanlar olabilir. Yanlış. Neden? Sin harfinin harekesi ne? Üstün. Üstün ve ötre harekesi varsa sonraki gelen Allah lafzını kalın okuruz. Eğer esre harekesi varsa Allah lafzını ince okuruz. Burada da yine üstün gelmiş. O yüzden kalın okuyacağız. Sadakallahul azim.
صدق الله العظيم.